Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle beraber yeni bir sunucu tanıtımında beraberiz. Evet, gerçekten bu amına kodum sözünü de söyleyememek çok güzel bir şey. Yeni bir sunucu tanıtımında daha sizler her neyse. Winternovus'tayız arkadaşlar. Tamam mı? Muhabbeti kesiyorum. Bugün WinterNovus'tayız. Şimdi beraber sunucuyu zaten bakacağız. Zaten sunucuyu biliyorum. Bayağı eski. Hani Muscraft'la falan yarışan tarzda bir sunucu. Bu ses oldu mu ya? Baksana seslere kardeşim. Bu nedir ya? Bu kulağına sikildiyse şu hafiften kısayım sesleri. Towny var. Bakımda Towny sunucularını hiçbir zaman anlamadım zaten. Bizim olayımız Factions ve Factions'ta da 241 online çekiyorsa kardeşim gayet iyidir bu sunucu. Şöyle bir debug atalım. Şimdi zaten kasılıyordum ben gördüğünüz gibi. Şöyle bir yapalım. Direkt satıyor değil mi bu? Ya bak çok güzel bir şey ya. Ya Muscraft'la karşılaştırılıyor bu sunucu bazen tabii online olarak çok daha fazla. İşte bak adamlar şöyle bir özellik koymuş. Bunu direkt satabiliyorsun. Orada sürekli oto sat, yok sat, yok anasını amı sat aç. Sürekli sat yazıyorsun ya. Winternovus'u bu konuda takdir ediyorum. <clears throat> Onun haricinde düşen şeyler bu arkadaşlar. Şans kasası düşüyor. O niye o kadar hızlı gitti lan? Çok ilginç. Çok hızlı bir şekilde açtı spam atınca. Her neyse o şekilde onlar yatıyor. Şimdi düşenler şu iki şey düşüyor. Onun harici zaten bunlar yine satılıyor. İki stack oldukça satıyor. Lapis de öyle. Lapis Blue da öyle. Lapis Blue yapıp satıyor zaten iki stack olunca. Şimdi düşen ana şeyler şu. Bu event'ten gelmiş bana. Onu da bu arada gidip açalım. Warp kasaları da tanıtayım bu arada. Hani güzel bir sunucu. 1.8 1.20 arası olması lazım. Pardon. 1.8 ben yazarım arkadaşlar <laughs> açıklamanın bir tarafına. Bir yere yazarım onu. Zaten görürsünüz. Ha, açıklama kısmında zaten yer alır o. Şu anda girdiğim şey 1.8. Onu bilin. Evet. Event kasası düşmüştü. Neredesin kardeşim event? Tamam. Yardımcı olalım. Ha şu. Ne çıktı bize? Ay, yani ne çıktığın o kadar chat hızlı akıyor ki. Kar tanesi açarak 10 adet kar tanesi kazandın. Tamam çok güzel. Nerede abi kar tanesi?
Evet. Güzel. Slash kar tanesi diye bir şey mi var acaba? Ha, tamam. Bak onu güzel yapmışlar. Bazı sunucularda atıyorum ya yazıyorsunuz yok çıkmıyor, olmuyor. O açıdan güzel bir yönlendirme olmuş. Kar tanesi bakiyen diyor. Kar tanesi, yani kar tanesi tamam güzel, aynı normal sunucularda olan mantık. İşte kar tanesi olunca bu oluyor. VIP'lere de ücret daha düşük ücret oluyormuş. Okey, güzel. Tuğla kırıcı falan filan. Bu şekilde bunları alabiliyorsunuz. Arkadaşlar hasret kaldığım özellikler. 2014-2015'te eski zamanlarda Faction oynayanlar beni anlayacaktır. Hasret kaldığım özellikler. Bakın nerede? Yani şu ikisi. Şu da değil de şu. Bilmiyorum ne sike yarıyor ama şu olayın duruşu mesela helmet slash vardı. Takıyordun hız veriyordu. İşte ne bileyim asa vardı. Ta o zamanlar yapılıyordu. Şu an niye tüm sunucular birbirinin aynısı ya? Yapsanız abicim. Yapın Thor'un baltası, Thor'un çekici, anasının neyi. Yapın sağ tıklayınca atsın. Bunu istiyorum. Evet. Açtık. Bu ne işe yarıyordu? Anahtar parçacığı kasalarda kasa anahtarına dönüştürülebilir. Kasalarda kasa anahtarına dönüştürülebilir. Bunlar mı? Ha, tamam güzel. Tamam. Bir tane anasını ama o zaman Novus kasası ne veriyor ki? Ha evet. Güzel güzel. Tam değer word abi. Bu da sanal takas komutu ya. Bu da farklı bir şey. Buna da bakalım. Bu sistem devre dışı diyor. Warp. Warp köylü ticareti kullanın diyor bizlere. Evet bakıyoruz. Neydi bu? Bu var bizde dostum. Neredesin? Neredesin? Pango. O neymiş ya? Bu değil. Bu da değil amına koyayım. Nerede bu ya? Cehennem külçesi falan yok bizde. Allah Allah. Nereden dönüştüreceğiz? Şu olabilir bak. Lan ne takıldı amına koyayım. Arkadaşlar Shader öyle bir kastırıyor ki ama çok güzel ya. Aşırı efsane. Kastırıyor. Ha tamam buradaymış evet. Parası dönüştürücü tamam. Hayır bu tamam iki stack'te bir tanesini veriyor da. Ha veya bunu da alabiliyorsunuz. Ha tamam farklılıklar var. Okey bak güzel. Burayı zaten deneyip kendi kendinize yapabilirsiniz. Çeşitliliği olan köylü takasları çok severim. Ama o para şeyini anlayamadım. Ha burada tamam. Yok bu değilmiş. O deminki o çek tarzı bir şey vardı. O nerede ya? Onu neyle dönüştürüyoruz abi? Neredesin?
Aa bak o olmadı ama. Şu ya dediğim şey şu. Şunu aldıktan sonra üzerine okumazsanız böyle olur arkadaşlar. Bu neymiş? Sağ tıklamanız durumunda bir Novus Coin ekler. Oo güzel. Novus Coin de biliyorsunuz deminki yerden marketlerde o coinlerde o menüden alabiliyordunuz istediğinizi. Tamam aynen. Bu ona yarıyormuş. Bu para. Bu para zaten. Onun haricinde şu ve şu canavar gözlerinden bunu yapabiliyorsunuz. Güzel. Tamam şimdi anladım. Tamam güzel güzel. Güzel güzel. Zehirleyici kar topu. Ha buna da dönüştürebiliyoruz. Zehirleyici kar topuna. Canavar gözü nereden alınıyor? Onu pek şey yapamadım ama. Yine de iyidir ya. Tamam güzel. O şekilde güzel. Arkadaşlar zaten bilindik şeylere yapmayacağım. Rütbe maddelere biliyorsunuz zaten. Büyü falan hiç. FPS lapis evet ilginç bakalım. Shader'ı kapatayım ya. Aşırı can sıkıyordur. <clears throat> Shader'ı kapatalım. Evet. Şöyle düzelelim. Ha tamam güzel. Bilmiyorum arkada bin tane uygulama açık o yüzden kasıyor da olabilir. Kayıttayız diye de olabilir. Evet FPS lapis böyle bir yer. Bu arada ilk verdiği başlangıç kazmasının hissi çok güzel. Aşırı güzel yani. Böyle hızlı hızlı kazıyor. Tabii ona göre paralar da az geliyordur ama veya ona gibi balanslamışlardır, dengesini sağlamışlardır. Orada FPS lapis evet güzel. Güzel güzel. Güzel güzel. Allah. Şunları da açalım. Bak FPS lapis olayı güzel. Arena'ya bir göz atalım. Arena nasıl? Arena. Buranın arenasını evet bilmiyordum. Oo güzel. Güzel. Oldukça güzel abi. Arenası güzel. Beğendiklerimi söylüyorum. Arena kirala diyor. Güzel. Ücret karşılığında arena kiralayıp şey yapabiliyorsun. Tamam. Okey anladım. Hani klanlar için özel arena kiralayabiliyorsun. Bak bu sistem çok güzel mesela beğendim. Bu arada rütbe madde yine de bir bakalım. Bir tane de olsa bakalım hani şekli. Şekli için. Ha, güzel. Eskilerden Betacraft vardı mesela. O da bu tarzı. Böyle ufak hani köy kasaba tarzı şeyleri seviyorum. Özellikle şunlar da güzel olmuş. Böyle hani drone tarzı pervane. Güzel olmuş. Aa bu sistem de güzel. Bunları kasıyorsun demek. İyice bokunu çıkarmışlar yani. Rütbe madde diye de anasını sikmeyin kardeşim. Bu ne ya?
Vay ammasına koyayım. Bu neymiş? Her neyse VIP ham madde zaten giremiyor bile olmamız lazım ama. Okey, güzel, onu lütfetmişler. Bu şekilde bu da güzel yani. Her neyse warp diyelim. Lapis. Bir de normal lapis'e bakalım. Gerçi göstermiş miydim bunu? Videonun başında gösterdim herhalde ama bir daha gidelim. O zaten bu şekilde normal lapis. FPS lapis değil. 10 saniye içerisinde falan filan bir şey olacak. Tamam, güzel. Köylü ticareti demin zaten gittik. Sandık eventi var. Nedir var? Nedir'e bakalım. Aa, o neymiş lan? Yakalarım abi. Yakalarım. Başlangıç seti de olsa yakalarım onu. Nedir bu şekilde? PPI açıktır. Nedir mi burası peki gerçekten? Nerede yazıyordu? Tabii nedirdir yani. Biyom hala evet güzel. Abi Nether'da işimiz yok ya. Bana ne? Earth'te tamir edebiliyoruz. Bosslar hakkında bilgi alabiliyormuşuz. Oo, okey, güzel. Bayağı bir boss var. Mesela şu bir tane boss'a gidelim. Mesela eşyalar düşüyor mu? Onu da merak ettim. O yazmıyor. Okey, tamam. Boss nerede? Neredesin dostum? Neyse şimdi tek atar mek atar aman. Ama güzel, haritayı beğendim. Klasik boss sistemidir zaten. Kasalara gittik. Görev yapıp ha, tamam, düz ham madde tarzı odun yeri var. Arsalara bakalım. Arkadaşlar bir sunucunun kaliteli olup olmadığını nereden anlarım biliyor musunuz? Arsalarda şu giriş lobisini yapmışlar mı? Değiştirmişler mi? Evet. Oldukça güzel yapmışlar. Ayrıca dışına çıkınca uçuş, arsa fly. Bu komut artık kullanılmıştır. Herhangi bir şekilde otomatik fly vermekte. Tamam, güzel. İlginç lan. Çok ilginç mesela. Niye orada acaba kullanılmış? Bug falan yapıyor olabilirler. Bu ne? Bu ne oğlum? Blue, bu ne ya? Şaka mı bu ya? Ne yapıyor bu? AFK bırakmış. Buna bir ban yok mu arkadaşım? O ne öyle ya? Tabii aynen ya. Arsaların yanına alınca güzel oluyor. Ve arkadaşlar şu arasındaki şeyler, evet bunları da gerçekten kaliteli yapmışlar. Güzel yapmışlar. Ve bunu kolaylıkla zaten ayarlayabiliyorlar. Ben o yüzden diyorum yani bir sunucu şunu yapabilmeli. Şu hani iki arsanın arasındaki park tarzı yerleri yapabilmeli. Yapsın. Onun haricinde yine evet. Kasılma tarzı bir şey var sanırım. Evet. Buradan da görebiliyoruz.
O da güzel olmuş. Güzel bir sistem olmuş. Arsana git var. Kendi arsam ormana bakacağım. Şimdi arsalar zaten arsa dungeon. Tamam. Bir dungeon'a gidelim. En sonda orman. Ormana gidelim. Bosslar zaten farklı çeşit çeşit bosslar var. Onlardan düşenler de değişiyordur. Dungeon'da böyle bir yer. Dungeon'da şunlar var ama ölürsek şey gidebilir. Dungeon'da bunlar var arkadaşlar. Bunları kesip farklı çeşit çeşit şeyler düşürebiliyorsunuz. Diğer bir dungeon'a da bakalım. Tapınak var. Bu odadaki canavarları öldürerek para kazanabiliyoruz. Yani bu para sağlıyor bize. Kömür madenleri kırarak dungeon seviyeni artırabiliyorsun. Yani ekstra farklı bir yerde kömür madeni kırarak ham maddede veya rütbe ham maddelerde artırabiliyormuşsun dungeon seviyeni. Dungeon 2 acaba dungeon seviyesi dediği bu mu? Ha, değilmiş. Gidebiliyoruz. Tam sıkıntı yok. Tapınaktaki muhafızları öldürerek zırh ürünleri kazanabilirsin. Altın madenlerini kırarak dungeon seviyeni artırabilirsin diyor. Tamam. Zırh kazanıyoruz. Para, zırh. Burada da kılıç. Rün. Değil mi? Ha, burada direkt para. Bu zırh rün ve kılıç rünü. Yani zırhınızı kuşandıktan sonra ekstra rün size veriyor ve o da sizi güçlendiriyor. Güzel sistem. Bakın boss var. Dungeon ekliyorsun. Güzel. O iki sistem güzel zaten faction için. Ormana da gidelim mi? Ormanın farkı da arkadaşlar babadır yani. Orman zaten bir babadır. Nereden diyor? Aşağıda atladıktan sonra PvP açıktır diyor. Tamam, güzel. Bakıyorum orman. Oo, kavga var. Kavga var, kavga var. O ne ya? Buradan ha, kavga vardı orada. Tam yakalayamadık ama. <laughs> Ya oğlum ya. İlginç. Rehber falan da yok oğlum. Bak şunu tutuluyorum aga. 300 çekiyorsun gecenin şu vakti. Gece saat kaç? Bir dakika telefonumdan bakacağım. Saat 03.35 ve bu adam spam yapıyor. Spam koruması da yok. Rehber de yok. Yapmayın abi. Ama bir yandan spam koruması olmaması güzel de. Yani bir rehber bulunsun ya. Her neyse. Sunucu arkadaşlar güzel. Sevdim, beğendim. Hani güzel. Bir yani eksi 7 yok. Lag olarak da bir şey görmedim. TPS'i belirtmiyor sanırım ama açık açık. Ben herhangi bir şey görmedim. Gayet güzel, beğendim. Gelip oynayabilirsiniz. Açıklama kısmında IP, sürüm ve varsa web sitesini zaten bırakıyor olacağım. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.